Merhaba, herkese iyi akşamlar. Adana'dan Bayram ben. elli bir yaşındayım. Ocak ayının başında, iki bin yirmi birin Ocak ayının başında bana mesane kanseri teşhisi konuldu. Her insan gibi ben de çare aradım. Çok araştırdım. Ee, ameliyat sonrası karnımda torbayla yaşayacaktım. Bunu hiç kimse istemez. Ben de istemedim. Dolayısıyla araştırdım, araştırdım. Ben kendim de sağlıkçıyım bu arada. Ee, sağlık çalışanıyım. İstanbul'da Tahir Karadeniz'i buldum. Profesör Doktor Tahir Karadeniz'i buldum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bana ortotopik mesane yaptı. Yani normal eski hayatımdaki gibi idrarımı yapabiliyorum. Bir sıkıntım yok. Ee, çok şükür. Ee, binlerce şükür. Şubat'ın on altısında ameliyat oldum. on beş gün hastanede kaldım ve çıktım. Evime geldim. Şu an çok iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok. Normal idrarımı yapabiliyorum. Bir tıkanıklık söz konusu bile olmadı. Allah'a çok şükür. Önce Allah'a, sonra Tahir Hocama sonsuz teşekkürler ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar. Acil şifalar diliyorum herkese. Allah kimseye bu hastalığı yaşatmasın inşallah. İyi akşamlar.